Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Laptop nasıl kapatılır? Bu videomuzda hızlı bir şekilde bunu göstereceğim sizlere. Önce kısa yol tuşundan başlayalım. Alt artı F dört dediğimiz zaman karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Enter dediğimiz zaman bilgisayarımız kapatılacaktır. Eğer herhangi bir değişiklik yapmak istiyorsak buradan yapmak istediğimiz değişikliği seçebiliriz. Şimdi kısa yol tuşu olmadan nasıl kapatabiliriz onu göstereyim. Buradan kapa dedik ve bilgisayarımızı kapat diyoruz. Bilgisayarımız kapandı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.